Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde bir noktalama yanlışı yapılmıştır? Taksi şoförü tok sesini duyurdu. Arkadaşınız ne zaman gelir? Çok bekleyecek miyiz onu? Arkadaşlar şimdi burada bir konuşma var. Normalde arkadaşınız ne zaman gelir cümlesinin uzun çizgi ile, yani konuşma çizgisi ile başlaması gerekirdi. Fakat konuşma cümleleri tırnak içerisinde verilirse, ki burada tırnak içerisinde verilmiş, artık uzun çizgiye gerek kalmaz. Dolayısıyla burada uzun çizginin kullanılmaması doğru. Şimdi bu tırnak içerisindeki cümle bir soru cümlesi. Bunun sonunda soru işaretinin kullanılması da doğru. Gelir yüklem, bekleyecek miyiz yüklem. Burada iki tane yüklem var. Bu yüklemler birbirine küçük harfle bağlanmış. Dolayısıyla sıralı cümle birinci yüklemden sonra virgül kullanıldı. Burada da bir sıkıntı yok. Şimdi diyaloglarda, karşılıklı konuşmalarda konuşma çizgisinden veya konuşma cümlesinden önceki ifadenin sonuna iki nokta konur. Burada da konuşma cümlesinden önceki ifadenin sonunda iki nokta kullanıldı. Burada da sıkıntı yok. Yani bu cümlede hata yok. Bunu geçtik. Ülkemizin kalabalık şehirlerinde, bunların başında tabii ki İstanbul gelir, üç günden fazla kalmayı benim gibi insanlar eziyet olarak algılar. Algılar yüklem, cümle tamamlanmış, sonunda noktanın kullanılması doğru. Burada bir ara cümle var. Ara sözler ya da ara cümleler, virgüller ya da kısa çizgiler arasında verilebilir. Burada kısa çizgi arasında verilmiş. Burada da sıkıntı yok. Ayrıca kalmayı ifadesinden önceki kısmın tamamı bu cümlenin nesnesi. Uzun cümlelerde bazen ögelerden sonra virgül kullanabiliriz. Bunun nedeni okuru bir nebze olsun soluklandırmaktır okuması durumunda okurken, okuma esnasında. Dolayısıyla burada virgülün kullanılması da doğru. Yani bu cümlede de hata yok. Bunu da geçtik. Öğretmenlerimizden bazıları son derece yenilikçi, oldukça ekonomik ve pratik bir geri dönüşüm projesi üzerinde çalışıyor. Şimdi burada bir hata var. Bunun nedeni şu. Çalışıyor yüklem. Çalışan kim? Öğretmenlerimizden bazıları. Burası özne. Şimdi bir cümlede arkadaşlar özneden sonra virgül de kullanılabilir, noktalı virgül de kullanılabilir. Özneden sonra eş görevli ifadeler varsa ve bunların arasında virgül kullanılmış ise artık özneden sonra virgül değil noktalı virgül kullanılır. Böyle bir durum yoksa özneden sonra tabii ki virgül kullanılır. Şimdi burada özneden sonra dikkat ederseniz son derece yenilikçi, oldukça ekonomik ve pratik bir geri dönüşüm projesi. Yani yenilikçi geri dönüşüm projesi, ekonomik geri dönüşüm projesi ve pratik geri dönüşüm projesi. Yani bunlar eş görevli ifadeler ve bunların arasında yenilikçi ifadesinden sonra virgül kullanıldı. Dolayısıyla artık özneden sonra virgülün değil noktalı virgülün kullanılması gerekir. Çünkü bu cümle şu ikinci yapıya uygun. Dolayısıyla orada virgül değil noktalı virgül kullanılmalıydı. Cevabımıza C seçeneği dedik. Şimdi diğer seçeneklerimize bakalım.
Kalıcı bir edebi eser üretmek, estetik bir üslup, evrensel bir konu ve tabii ki bunları kağıda aktaracak eşsiz bir yetenek gerektirir. Gerektirir yüklem, gerektiren ne? Kalıcı bir edebi eser üretmek. Burası özne. Şimdi dikkat ederseniz özneden sonra noktalı virgül var. Bunun nedeni şudur. Estetik bir üslup, evrensel bir konu ve tabii ki bunları kağıda aktaracak eşsiz bir yetenek ifadeleri eş görevli. Bunların arasında virgül kullanıldığı için özneden sonra tabii ki noktalı virgül kullanıldı. Çünkü bu cümle şu ikinci şekle uygun. Yani burada problem yok. Bunu da geçtik. Göstermeye dayalı edebi tür olan tiyatro, anlatmaya dayalı türlerden roman ve hikaye ile coşku ve heyecana dayalı edebi tür olan şiirin beslendiği kaynaklar vardır. İki nokta. Duygu, hayal, gerçek yaşam. Kaç tane olduğu söylenmediği için sonuna üç nokta getirilmesi doğru. Yani benzer örnekler var anlamında. Ayrıca burada örnekleme yapılmış, örneklemelerden önce iki nokta. Bu da doğru. Burada da sıkıntı yok. Ayrıca tiyatro, roman ve hikaye, bir de şiir. Bunlar eş görevli ifadeler. Dolayısıyla burada da virgül kullanıldı. Burada da sıkıntı yok. Yani bu cümlede de hata yok. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.